Merhabalar sayın takipçilerim. Şöyle dağa geldik, ormana. Dağ çileği toplayacağız. Elimden kayıyor. Ah. Şu güzelliğe bakın. Dağ çileği arkadaşlar bunlar. Şimdi bunlardan toplayacağım. Evet arkadaşlar, dağ çileği bu şekilde oluyor. Henüz tamamen kızarmamış. Kızaranları alıyoruz. Şöyle şurada da var. Evet arkadaşlar, bu şekilde dağ çilekleri. Henüz hepsi kızarmamış. Kızaranları toplayacağım. Şöyle toplayacağım. Arkadaşlar gidin ormana, bundan toplayın. İnanılmaz lezzetli ve reçeli de çok güzel oluyor. Toplayın, hiç erinmeyin. Gidin toplayın. Hem gezersiniz. Termosunuza da çayınızı koyun. Hem piknik yapın hem çilek toplayın böyle bizim gibi. Evet arkadaşlar, çileğimiz bu. Bir tane yiyelim bakalım nasılmış tadı. Çok nefis bir lezzeti var. Biz çilek toplamaya devam. Kestane çıkarıyoruz.
Olmamış henüz.
Henüz olmamış ama olduğu zaman tekrar geleceğiz. Çünkü bize yakın bayağı bir. Şu kestanenin güzelliğine bakın arkadaşlar. Bunu şimdi yerini öğrendik. Biraz daha olduktan sonra gelip toplayacağız. Şöyle birkaç tane kıralım da yiyelim bari taze taze. Bir tane de bana kırar mısın canım? Bak olmamış daha beyaz. Taze taze yiyorum. Hı hı. Çok lezzetli, sütlü sütlü. Şu güzelliğe bakın, kestanenin rengi dönecek. Kıpkırmızı olacak. Şu anda daha olmamış hali. Çıkaramadım be.
Ben çıkarayım.
Evet, işte bu.
Dağda, ormanda, her yerde Rabbim yemeğe her şey vermiş. Bilene, toplayana ben de sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Orman çileği, dağ çileği diyorlar buna. İnanılmaz derecede lezzeti var. Ben de bilmiyordum. Ben de başkalarından öğrendim. Öğrendiklerimi sizlerle de paylaşıyorum. Bu kıpkırmızı olacak arkadaşlar. Tam olmamış. Tam şuradan kopardım. Gerçekten işte böyle olacak. Muhteşem. Bu şekil kızaracak. Evet arkadaşlar, ormanda gezdik. Şöyle çayımızı da termosumuza koymuştuk. Şöyle üçgen peynirle birlikte ekmeğimizi atıştırmalık getirdik. Şöyle ormanda çok zevkli oluyor. Şöyle atıştırmak. Biraz çilek topladık. Kestane yedik. Şöyle mola verdik. Şöyle ormandan da su aldık. Şimdi gideceğiz bağ evine. Bağ evine çok yakın burası. Bu tarz videolarımı görmek isterseniz arkadaşlar abone ol tuşuna basmayı, beğeni ve desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.